Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok özel bir tarifim var. Bu tarifin kökenleri Uzak Doğu'ya varıyor arkadaşlar. Uzak Doğu'da Japon kızlarının güzelliğinin sırrı işte bu hazırlamış olduğumuz formülde gizli. Çok hızlı bir şekilde sizlere kilo verdirecek, iştahınızı kontrol altına alırken metabolizmanızın cayır cayır çalışmasını sağlayacak şahane bir içecek. Japonların sogayu dedikleri ve benim de tarifini çok sevdiğim Japon bir arkadaşımdan aldığım, son zamanlarda kardeşimle benim vazgeçilmez tariflerimizden biri haline gelen bu güzel tarifi sizlerle hazırlamak istiyorum. Aslına bakarsanız Türkçe'ye çevrildiği zaman sıcak zencefil suyu da denilebilir. Gerçekten çok etkili, çok güzel bir şekilde metabolizmanızı hızlandıracak. Tam bir Uzak Doğu klasiği diyebilirim. Gerçekten lezzetine de aşık olacaksınız. Tadı da sizlerin damak zevkine uyacağını çok düşünüyorum. Aşırı pratik ve kolay, bence her diyet programında olması gereken şahane bir çay. Şimdi hemen arkadaşlar bunun yapılışına geçmek istiyorum. Buradaki bizlerle benzer noktaları olsa da aslında hazırlama tekniği gerçekten Japonlara özgü ve bu şekilde hazırladıkları için belki de onlar daha fazla faydalanıyordur. Ben de hemen bunun püf noktalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu çayımızda asıl önemli malzemelerden birincisi gelsin. Tabii ki de limonlar arkadaşlar. Yüksek C vitamini içerdiği için metabolizmanızı hızlandıracak, yağlarınızın yakım metabolizmasında arada kofaktör rolü oynayacak. Yani metabolizmayı hızlandıracak, yağların yakımında kasıp kavuracak ortalığı ve sonrasında çok güzel bir şekilde vücudunuzda detoks etkisi yaratacak. Sizlerin kan şekerini dahi düzenleyecek. Eğer ki tansiyon ile ilgili problemleriniz varsa bunları düzenlemeye yardımcı olacak şahane bir besin kaynağı oluyor. Limonu arkadaşlar özellikle dış kabuklarından da yararlanacağız bu tarifte. Onun için öncelikle limonlarımızın daha steril bir hale gelmesini istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizlere gelene kadar limonlar bahçelerde tozlarla karşılaşıyorlar. Pestisit dediğimiz zirai atıklarla karşılaşıyorlar. Tüm bu üzerinde belki mikroorganizmalar da bulunabilir. Bunların hepsinin arkadaşlar gitmesini istiyorum. O yüzden hemen hızlı bir şekilde bunların temizliğine geçeceğim. Ben limonları daha öncesinden bir kere yıkamıştım güzel sirkeli suyla. Ama şimdi arkadaşlar burada kabuğunu rendeleyeceğim için daha iyi bir hale gelmesini istiyorum dış kabuğunun. O yüzden şöyle bir karbonat ile güzelce ovuyoruz. Karbonat çok güzel bir temizleyici rolü oynuyor bu tarif için. İsteyenler eğer ki evlerinizde karbonat yoksa, pek çok arkadaşım yorum olarak yazmış, kabartma tozu olur mu, tuz olur mu? Tabii ki de arkadaşlar neden olmasın. Granüllü bir yapıya sahip olan ürünleri burada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta ben şöyle minik bir fırçam var. Böyle meyvelerin, sebzelerin üzerini temizlemeyi çok seviyorum. Ve sıklıkla da kabukları değerlendirmeye çalışıyorum. Sıfır atık tarifler benim için gerçekten çok önemli. Ekolojik olarak da hem doğayla iç içe olmayı, o kozmosdaki akışı yakalamayı Hem de arkadaşlar sıfır atık yaratmayı gerçekten çok seviyorum. İsrafı sevmiyorum. O yüzden özellikle de bu tarz tarifler benim vazgeçilmez tariflerimden biri oluyor. Hızlı bir şekilde limonun kabuklarını rendeleyeceğiz. Ben bu tarifi yaklaşık 3 kişi için hazırlayacağım. O yüzden sizler de bu tarifi hazırlarken hazırlayacağınız kişi sayısına göre oranlayabilirsiniz. Kardeşimle benim gerçekten vazgeçilmez tariflerimizden biri. Çok hızlı bir şekilde kilo vermenizi sağlıyor. O yüzden arkadaşlar sizlerin de illa bu tarifi yaptığınızda eğer ki aile bireyleri varsa çevrenizde onların kesinlikle bu tarifi denemek isteyeceğini düşünerek fazladan fazladan hazırlayabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde limonun kabuklarını rendeliyoruz. Burada rendeleme işleminde limonun sadece renkli kısmını kullanıyorum. Her zaman söylediğim gibi beyaz kısmını kullanmayacağım. Limon kabukları üzerinde bulunan çok güzel bir antioksidan var. Limonen denilen, sizin vücudunuzda kolesterol değerlerinizi bile düzenleyen, özellikle kötü huylu kolesterolü düşürürken iyi huylu kolesterolünüzün yükselmesini sağlayan çok önemli bir bileşen. Biliyorsunuz arkadaşlar iyi huylu kolesterol ancak atletlerde, gerçekten çok güzel spor yapan insanlarda yükselebiliyor. Bunu yükseltmek için de tabii ki de besinlerle öncelikle vücudumuzdaki yağlarda birazcık bronzlaştırmalar yapmamız gerekecek. Tabii ki de bu bronzlaştırma için de en önemli bileşen görmüş olduğunuz gibi zencefil olacak. Şöyle biraz arkadaşlar bir parmak kadar zencefili hızlı bir şekilde kesip hızlıca kabuklarını soyalım. Bu arada sizler merak edebilirsiniz. Yağlarımızı nasıl bronzlaştıracağız? Yağ bronzlaştırma nedir? Hemen bunun da üzerinden şöyle bir geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar vücudumuzda bizler doğduğumuzda bebekken de aslında yağ hücrelerimiz var ve yağlarımız var. Fakat zaman içerisinde yaşlanmaya başladıkça, bölgesel yağlanmalar ortaya çıktıkça bu yağlarda bir değişim oluyor. Bizim doğmuş olduğumuzda vücudumuzda bulunan daha çok yağ hücreleri brown yani kahverengi yağ hücreleri iken ilerleyen yaşlara doğru bunlar beyaz yağ hücrelerine dönüşüyor. Aslında arkadaşlar bizler için en sağlıklı olanı kahverengi yağ hücreleri. Çünkü yakması çok kolay, vücudumuz için gerçekten faydaları da var. Beyaza doğru döndüğünde maalesef tehlikeli durumlar ortaya çıkmaya başlıyor. İşte bizler de vücudumuzda ilerleyen yaşla birlikte istesek de istemesek de kahverengi hücrelerimiz yavaş yavaş beyaza dönüyor. Bu beyaz hücreleri bronzlaştırıp tekrar kahverengi hale getirmek mümkün mü diye çok güzel bilim dünyasında çalışmalar yapılmış ve elde edilen sonuçlar gerçekten takdire şayan. Sizlerin arkadaşlar vücudunda yeterli bir sporsal aktivite, soğuk duş, uyuduğumuz odanın serin bir ortam olması ve tabii ki de arkadaşlar bunlarla birlikte beslenme programımızda yapacağımız güzel değişiklikler ile bunları örnek olarak bir tık daha fazla omega 3 içeren besinleri tüketmek olabilir. Vücudunuzu termal olarak ısındıracak Tabii ki de zencefil gibi ürünleri kullanmak da olabilir. Metabolizmanızı hızlandıracak ürünlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir şekilde beyaz yağ hücrelerini beje ve kahverengiye çevirebilirsiniz. Şimdi öncelikle hemen bu tarif için daha önceden de 3 kişi için hazırladığımı söylemiştim arkadaşlar. O yüzden bütün zencefili tabii ki de bir kişi için kullanmayacağım. Sadece şu anda bir kişilik tarifi hazırlıyorum. Hızlı bir şekilde zencefilimin 3'te 1'ini aldıktan sonra limonumun da yine aynı şekilde arkadaşlar rendelemiş olduğum kabukların 3'te 1'ini kullanacağım bu tarif için, bir fincan için. Burada önemli olan püf noktası, limonun kabuğunda da yüksek miktarda C vitamini var. Fakat bu C vitamininin vücudumuz tarafından aktif olarak kullanıma geçmesi için, biliyorsunuz limon kabuğu birazcık daha selülozlu bir yapıya sahip olduğu için hücre çeperleri, burada çok az termik bir ısı kullanacağız. Bunu da tabii ki de arkadaşlar hazırlamış olduğumuz su ile yapıyoruz. Burada 90 derece bir su kullanmıyorum. Yaklaşık 70 derece civarlarında. Sizler de evlerinizde bunu hazırlarken lütfen bu derecelerde kullanmaya özen gösterin. Zencefilin içerisinde bulunan gingerol ve tabii ki de limonun içerisinde bulunan limonen gibi yağ asitleri arkadaşlar çok hızlı uçucu olduğu için ben bunun hemen kapağını kapatıyorum. Kalan zencefillerimi yan tarafa aldım. Birazdan kardeşime de hazırlayacağım aynı tariften. Şimdi hemen ben bizim için hazırlayacağım tarifin devamına geçeyim. Burada limonu da kullanacağız ama bizim normalde hazırladığımız tarifte limonun kabuklarını belki kullananlar varsa aranızda ya da zencefili hepsini bir araya atıp direkt nemlendiriyorduk. Fakat Japonlar bu tekniği gerçekten çok iyi biliyorlar. Burada arkadaşlar C vitamininin kesinlikle faydasının azalmasını istemedikleri için sadece lifli ve vücudunuz tarafından birazcık termik ısıyla aktif olabilecek olan C vitamini, yani limonun kabuklarını ısıyla temas ettirip diğer asıl bizim kullandığımız limonun iç kısmını, hassas C vitamininin olduğu kısmını <laughs> direkt arkadaşlar ısıyla temas ettirmiyorlar. Bence bu çok güzel. Mantığına baktığınız zaman gerçekten yapılması gereken çok önemli bir püf noktası. Bizim de yaptığımız hatalardan bir tanesini burada net bir şekilde ortadan kaldırmış oluyoruz. Ben şöyle çeyrek limon kadar limonun hızlı bir şekilde suyunu sıkacağım. Bunu daha sonrasında içerisine ilave edeceğiz. Böylelikle C vitaminimizin değeri ve kalitesi kesinlikle saklanmış, korunmuş olacak. O yüzden Japon tekniğini hazırlamada daha teknik çalıştıkları için hoşuma giden çok güzel püf noktaları var. Hızlı bir şekilde bu güzel teknikleri sizlerle de paylaşmak istedim ki gerçekten hazırlamış olduğumuz kürlerde %100 alamasak da en azından %70'lerde %80'lerde bir verim elde edelim. Şimdi hemen arkadaşlar bu arada zaman hızlı bir şekilde de aktı, geçti.
Görmüş olduğunuz gibi kapağı açınca sizi inanılmaz bir koku karşılıyor. Gerçekten çok güzel, çok konsantre bir kokusu var. Şimdi hemen bunun üzerine hızlı bir şekilde limon suyunu da damlatıyorum. Ve limonumuz artık arkadaşlar servise hazır. Şöyle üzerine tekrardan bir dilim limon ile bunu tüketebilirsiniz. Bu tarifin arkadaşlar orijinaline baktığınızda, yani sogayu için arkadaşlar burada bal ile servis edildiğini duyacaksınız, göreceksiniz. Ama ben aralıklı oruç yaptığım için ve bu saatlerde de açlık saatinde ben bunu tüketeceğim için içerisine bal ilave etmiyorum. İsteyen arkadaşlarım varsa tabii ki de kendileri kullanırken içerisine bal da ilave edebilirler. Bir çay kaşığını geçmeyecek ve o hazır demlenmesi olduktan sonra artık arkadaşlar demlendikten sonra balı içerisine atıyoruz. Çünkü balın da direkt çok yüksek miktarda ısıyla temas etmesini istemiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sizlere şahane Japon çayını hazırladık. Aslında